İbrahim Tilaver, namı değer Ebo. Gelin beraber yüz analizini yapalım. Karşımıza dikdörtgen bir çehre, güçlü kaşlar, kaş girişlerinde derin çizgiler, belirgin bir alt dudak ve güçlü bir çeneyle karşılaşmaktayız. Dikdörtgen yüzlü insanların en belirgin özelliği liderlik kabiliyetidir ve en büyük zaafı da empati yeteneklerinin düşük olmasıdır. Çünkü bu tarz insanlar baskıya dirençli ve hedef odaklıdır. Çenesinin belirgin olması ve temporal alanlarının güçlü olması da mücadele etmeden bir şeyden vazgeçmeyeceğini gösteriyor. Kaşlar aslında bir insanın hayat heyecanından haber verir. Kaşı ne kadar gür ve güçlüyse hayat enerjisi o kadar yüksektir ve olduğu yerde mücadele etmesi gerektiğini gösterir. Kaş girişlerinde de derin iki çizginin olması öfke, sinir ve mücadelenin başka bir göstergesi. Aynı zamanda karaciğer ve dalak rahatsızlığının ön başlangıcı anlamına gelir. Alt dudağının belirgin, üst dudağının da keskin olması kendinden çok bahsetmese de anlatmayı, olayları hikayeleştirmeyi ve biraz da abartmayı sevdiğini gösteriyor. Geniş bir ağzının olması kendini ifade etmekten çekinmeyen ve rahat ifade edebilen, aynı zamanda dünyevi hazlara, eğlenmeye, yemeye, içmeye düşkün olduğunu gösterir. Gözlerin aynı hizaya bakmıyor oluşu da bilinçle bilinçaltının zıtlaşması, sürekli zihninde iki farklı düşüncenin olduğunu gösterir. Siz de kendi fizyonominizin ayrıntılarını merak ediyorsanız irtibata geçebilirsiniz. Bu ve benzeri içerikler için sayfamı ziyaret edebilirsiniz.